Görünen yüzeyleri üzerinde sayıların yazılı olduğu 5 farklı kart şekilde verilmiştir. Bu kartlar arasından Burak 3, Kerem ise 2 tane seçtikten sonra bu ikili arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Burak diyor ki benim seçtiğim kartların üzerinde yazılı olan sayıların 3, 2 ve 1 ile ters orantılı olduğunu söylüyor. Yani 3, 2 ve 1 ile ters orantılıysa bunlar 6'da birleştiği için sırasıyla 2'nin, 3'ün ve 6'nın katı olduğunu dile getirmiş. Burak diyor ki bende 2K, 3K, 6K var diye Burak bunu söylüyor. 2K, 3K, 6K. Ben ters orantı yerine doğru orantıya çevirip gitmeyi tercih ediyorum. Daha kolayıma geliyor. Kerem de diyor ki sendeki kartlardan biri bende olsaydı benim seçtiğim kartların üzerinde yazılı olan sayılar 2, 3 ve 4 ile ters orantılı olacaktı diyor. Şimdi ilk önce Burak'ın kartlarını bulalım. Bir kere öyle bir sayı varmış ki bir tanesinin 2, bir tanesinin 3 katıymış. Bak dikkat ederseniz 16'nın 3 katı 48, 24'ün 2 katı 48. Demek ki Burak'ta bu kartlar olmak zorunda. Bunu buldum. Şimdi 18'de 36 demek ki Kerem'de. Şimdi dikkat edersek onlar da 2 ve 4'ü sağlıyor. Yani bu 18, bunu 36 ile çarparsak 72'yi sağladığına göre 3 ile neyi çarparsak 72'yi sağlayacak? 24'ü. Demek ki bahsedilen kart 24 numaralı kart olmalıymış. Yani cevap Ceyhan şıkkıdır.